He, yağmur yok ama. Üf, çok soğuk, üşüdüm valla.
Hijyen, sen mi geldin?
Yo he he, ben geldim, sen orada mıydın?
Hijyen gel bakayım gel.
Oh yorulmuşum Yağmur.
Sen niye yine geç kaldın?
Valla bugün bana karışma, ben çok yorulmuşum. Oh üşümüşüm zaten, hava buz gibi.
Hijyen. <laughs> Hijyen, bugün yine yirmi liranı keseceğim senin.
Ya he, sen zaten hep kesiyorsun zaten, ben anlamadım ki.
Keseceğim hijyen, ne yapayım?
Ya sen annen nerede annen? Gel hele gel gel. Gel.
İşe gitti.
İşe gitti uy.
İşe gitti.
Uy, bu Zeynep bunu benim başıma bıraktı yine. Uy.
Keseceğim, çok geç kaldın yine.
Ya he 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 kesersin.
Dinlenme, dinlenme, kalk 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 kalk.
Kız üşüdüm üşüdüm, buz gibi hava, buz gibi.
Kalk, bana ne, kalk.
He he, ayağımın altına çekil ayağımın altına.
Temizle.
Çek çek çek. Al kardeşini de git. Al kardeşini git odaya, ben burayı temizleyeceğim hadi.
Gel.
Git git git. Ee, he. Bakayım hemen bir sürü şey çıkarmış bu Zeynep de başıma. Yok onu sak, onu sil. Aman. Bu hangisidir?
Hijyen.
Yok gene ne oldu?
Söylememe gerek yok herhalde. Temizleyeceksin değil mi orayı?
Yok temizleyeceğim, temizleyeceğim. Siz ayağımın altında dolaşmayın.
Yerleri de temizleyeceksin.
Temizleyeceğim. Uy. Kız sen ne biçim kızsın?
Bana ne, temizle.
Üf. Allah'ını seversen bu dağınıklık ne? E? E ben buraya geldim, sizin oyuncaklarınızı toplamaya geldim.
Dağıttık işte, yaprak dağıttı. Senin işin değil mi hijyen?
Kız benim işim niye?
Senin işin.
Kız oyuncakları topla topla. İnsaf insaf bir topla. Hadi ben bu.
Niye ben topluyorum ya? Hijyen bak, bana iş yaptırmaya çalışıyorsun. Annemi ararım bak.
Kız yok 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 yok.
Çok kızar sana.
Yok yok anam yok, ben sana iş yaptırmıyorum. Uy, oyuncak mı?
İş yaptırıyorsun. Etraf topluyorsun.
Yok yok.
Senin işin o.
Yok yok ben şimdi. Efendim ay küçüğü de alıştırdım mı? Küçüğü de şimdi bana kızıyor.
Alıştırdım evet.
Uy, uy Zeynep Hanım nerede? Bak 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 kız ayıptır. Uy ben nereden başlayayım anam?
Bana ne, temizle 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 hadi.
Üf.
Hadi gel Yaprak, biz gidelim.
Kız git git git. Yararımız yok. Oy vallahi çok yoruldum ya. Aç televizyonları da bir temizlesem. Ondan sonra.
Oo hijyen temizlemişsin, aferin, çok güzel olmuş.
Vallahi topladım, çok yoruldum Yağmur.
Gel Yaprak.
Çok yoruldum, daha mutfak var.
Gel.
Şurayı da bitireyim de. Uy.
Tamam gel Yaprak, biz odamıza gidelim.
Uy, her taraf çok pislenmiş, her taraf. İyi. Sanki dersin evin içinde şey oynamışlar. Uy anam anam anam, belim ağrıdı vallahi. Uy.
Yaprak, Hijyen ablaya gidip biraz daha kızdıralım mı?
Evet.
Hadi gel o zaman. Gel gel. Yaprak, hijyen mutfakta şimdi, tamam mı? Hemen her yeri dağıtalım. Hadi. Dağıtmaya başlayalım. Şunu şuraya, şunu şöyle. Yaprak hadi sen de dağıtsana, ne duruyorsun? Şöyle dur. Al sen de biraz önlere dağıt.
Şöyle. Buraya da, buraya da, buraya da. Tamam sen de sesli ol. Yastıkları da yere atalım. Yaprak hadi gel sen de dağıt. Yastıkları at yere. Bak burada da yastık var. Bunları da atalım hadi. Heh, aferin yaprak. Onları da dök yere. Dök dök.
Kız ben... Uy anam bu ne?
Hijyen?
Uyuyor mu bu ne?
Ne oldu hijyen topla?
Oy.
Hijyen? Hijyen ne oldu? Hijyen? Hijyen beni duyuyor musun? Hijyen? Hijyen kalksana. Of yaprak ya bizim yüzümüzden bayıldı. Hijyen. Hijyen. Ya hijyen özür dilerim hadi kalk. Hijyen. Of, ayaklarını kaldıralım yaprak hadi. Şöyle. Hijyen. Hijyen abla uyan lütfen. Yaprak koklat koklat. Hijyen. Hijyen abla özür dileriz kalk.
Ay.
Hijyen. Aa hijyen.
Ay.
Hijyen. Hijyen kalk hijyen.
Ay etraf dönüyor.
Hijyen.
Ay.
Hijyen. Hijyen iyi misin?
Yağmur.
Hijyen. Yaşasın hijyen kalk hadi kalk.
Ay. Kızlar dur sarsma beni. Ay başım dönüyor.
Hijyen.
Ay.
Tamam. Hijyen özür dileriz bir daha yapmayacağız.
Ay. Ay başım dönüyor. Nasıl kalkacağım ben? Ay. Ay dur kız dur kız mahvettin sen beni dur. Ay.
Hijyen.
Ay.
Hijyen kalk hadi.
Kız tut kalkayım. Ay nasıl kalkacağım? Ay başım dönüyor. Ay.
Hijyen. Hijyen tamam sakin.
Ay.
Kalk.
Ay ay ay.
Kalk.
Dur bakayım. Ay bu ne? Ay.
Bir şey değil hijyen hadi kalk kalk.
Ay dur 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 şöyle atayım kendimi. Ay. Kız siz nasıl dağıttınız burayı?
Hijyen.
Ay.
Hijyen tamam biz yaparız bütün temizliği tamam.
Ay toplayın her tarafı, benim başım dönüyor.
Tamam hijyen biz toplarız yaparız.
Topla topla. Hadi kızım.
Hadi toplayalım yaprak.
Topla yavrum topla. İyice toplayın hadi. Güzel güzel bir şey bırakmayın yerde.
Tamam hijyen. Tamam biz senin yerine yapacağız.
Ay başım nasıl dönüyor, nasıl dönüyor.
Hijyen su getireyim mi?
Yok yok sen yerleri topla, etrafı temizle. Hadi kızım.
Tamam.
Yaprak sen de yardım et ablana.
Hadi yaprak hadi hızlı ol ablacığım.
Hadi. Ay şu yastıkları da kaldırın.
Yaprak sen yastıkları kaldır ben toplarım etrafı.
Ay başım dönüyor. Yağmur koş. Başım dönüyor Yağmur.
Hijyen.
Ay.
Hijyen, hijyen, hijyen.
Ay.
Heh.
Ay. Ay neyse geldim kendime şuraları da bir topla.
Tamam.
Ay gözüm iyice bir görsün, şöyle bir temizlik görsün.
Tamam.
Topla kızım topla yastıkları. Güzel koy güzel, ben öyle mi koyuyorum? He?
Koydum hijyen, koydum tamam.
Güzel koy. He? Anan geldiğinde bana fırça atmasın sonra ne biçim temizledin diye. Bak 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 kolonyayı döktü yerine kız, kaldır onu oradan.
Of.
Kaldır onları oradan çabuk. He?
Keşke yapmasaydık.
Al kızım al. Al bunu, ay başım nasıl ay ay bayılacağım galiba Yağmur tekrar. Yağmur tekrar bayılacağım galiba.
Hijyen, hijyen, hijyen.
Ay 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 neyse.
Hijyen, hijyen, hijyen. Hijyen ne oluyor hijyen?
İyiyim iyiyim, tamam sen topla yerleri bak onları da topla ben kendim.
Kendine gel.
Aferin kızım topla güzel koy yastıkları aferin.
Tamam. Tamam biz yaparız temizliği.
Hızlı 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 hadi bakayım. Hmm. Aferin onları da kaldırın yerden. Yerde gördüm orada bir şey de var. O masanın üstündekini de al bakayım. Yoksa bayılacağım birazdan.
Ya tamam hijyen yapıyorum işte.
Hadi bakayım hadi aferin size. Aa, yerde bir şey kalmadı. Aa, şöyle bak. Ay başım dönüyor. Ay.
Hijyen, hijyen.
Dur bakayım yerlere iyice bakayım dur. Hele bir çekil nefes alamıyorum.
Tamam.
Hele bir bakayım böyle yerlere.
Temizlenmiş mi?
Ha, temizlenmiş temizlenmiş.
Çok yoruldum.
Ama daha bitmedi.
Ne oldu hijyen?
Mutfak var. Hadi bakayım naş mutfağa.
Of.
Mutfağa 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 hadi.
Tamam hijyen.
Mutfağı da temizleyin. Tertemiz yapın.
Gel yaprak gel. Mutfağı temizleyeceğiz.
Hadi. Bulaşıkları bulaşıkları hepsini temiz yapın. Ha, sen benim yaptıklarımı şey yaparsın. Ha, ben sana o her tarafı temizleteyim de aklın başına gelsin.